Bugün çok ünlü bir tane futbolcuyla konuşacağız. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir tane video ile karşınızdayız. Şimdi bir tane telefon arıyorsunuz diyelim. Açıyorsunuz. Sonra nerede bilmiyorum sizin Google'ınız ama bir yerden açın. Burada Google açın. Ara kısmında şöyle bir şey yazacağım. Messi ile konuşmak. Ona tıklayın. Sonra live Messi messages.com basın. Burada bir şey çıkar. Geldi. Bana adın ne dedi? Adım Çınar. Tanıştığıma memnun oldum Çınar. Ne diyeyim? Peki arkadaşının adı ne? Hangi arkadaş? Muharrem. Ve planınız nedir? Büyük maçı izlemek, maç izlemek, yarı final izlemek. Çeyrek final, final izlemek. Ben final izlemeyi yapıyorum. Bueno. Son olarak bunu ne zaman yapmak istiyorsun? Bu akıyor. Bir. Mesaj işleniyor. Devam et. Şimdi Messi bana bir tane mesaj hazırladı. Bakın.
Finali izlemeye davet etti.
Bir dakika.
Umarım gelebilirim. Selam Muharrem, ne haber? Arkadaşım Çınar bizi bu akşam finali izlemeye davet etti. Umarım gelebilirim. Gelemezsem maçın tadını çıkarın. Ha, bir de cipsleri getirmeyi unutma. Ciao.
Messi bize gördüğünüz gibi mesaj attı. Görüşürüz.